Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Ee, bu bir Z B S reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını Z B S üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. Z B S bunu bilir. İki saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? üç milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı, zamanla çok bulutlu, sabah ve gece saatleri yer yer sisli geçecek. Isparta merkezde gündüz on altı derece, gece iki derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on dört, gece üç derece. Atabey gündüz on beş, gece altı derece. Eğirdir gündüz on beş, gece dört derece. Gelendost gündüz on üç, gece beş derece. Gönen gündüz on dört, gece bir derece. Keçiborlu gündüz on üç, gece dört derece. Senirkent gündüz on dört, gece dört derece. Sütçüler gündüz on beş, gece altı derece. Şarkikaraağaç gündüz on dört, gece iki derece. Uluborlu gündüz on beş, gece dört derece. Yalvaç gündüz on üç, gece üç derece. Yenişarbademli gündüz on üç, gece sıfır derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.